Peki babanın seni görmediği, tesadüfen senin gördüğün oldu mu? Çünkü sen şimdi ekranda bile gördün, duygulandın babanı görünce.
Gördüm.
Tesadüfen gördün mü? O seni görmedi. Ne yaptın?
Hiçbir şey.
Ya babam haklıymış dediğin oluyor mu?
Oluyor.
Oluyor değil mi? Sana bir şey söyleyeyim mi Havvanur? Biraz önce dedin ya kader. Bu kader değil yavrum, bu senin seçimin.
Ben hayatımda daha hiç bu kadar düşmemiştim.
Bu kendi seçimin. Bu kader değil arkadaşlar. Senin seçimin.
Babamın önünde dört dörtlüktüm.
Efendim Tülay.
İşte evlenmeden önce anne babaların söylemiş oldukları şeyler bunlar. Onlar o kadar çok ileriyi görüyor ki senin mutsuz olacağını bildiği için babam bu kadar mücadele verdi. Peki şimdi Murat babanla aranı düzeltmek için hiç mücadele veriyor mu Havvanur? Çok merak ediyorum.
Kim?
Murat.
Yok.
Vermiyor mu? Peki yanaşsa yani aranızı düzeltmek için baban, evet.
Murat mı?
Yok.
Tamamen ters teper. Bence Esef Bey Ha yavrum?
Tavsiye bile etmeyin.
Hmm.
Tavsiye bile etmeyin diyorum.
Tabii. Bence Havvanur babası onu çağırdığı zaman iki kere çağırmış gidecekti. Belki de dinlemek istiyordu Esef Bey Havvanur'u. Anlatmasını istiyordu. Ne yaşıyor, evladı ne durumda? Adam niye çağırsın? Dövmeye mi çağıracak seni? Şurada elini kaldırmadı sana adam. Hiçbir şey yapmadı. Yemeğe gittiniz beraber, konuştunuz. Gidecektim be kızım. Ayrıca ne yaparsa yapsın gözü alırdım her şeyi.
Yok, o şeyden dolayı bence geri göndermez diye. Hani eve alırsa geri göndermez bir daha Murat'a diye düşündü.
Çocuğunu kabul etmez diye korkmuştur o.
İşte yani.
Yani sadece Havvanur'u alıp Havvanur da çocuğunu bırakmaz. Baksana bakıcıya bile baktırmam diyor. Hayatımda hiç böyle düşmemiştim diyorsun da daha kaç yaşındasın be yavrum ya? Daha o kadar gençsin ki Havvanur. Bu yaşta sen böyle söylersen. Ne yaşattılar da sana bunu böyle dedin yani şu an?
Arkamdan çok konuşuyorlar. Hepsi. Özellikle de annesi.
Nuriye Hanım.
Evet.
Ev işi yapmaz, şunu yapmaz, bunu yapmaz diye. Ben evet.
Sana mı? Yapmıyor muydun? Yardım etmiyor muydun?
İçime sinmediği yerde yapmıyordum.
Neydi mesela içine sinmeyen?
Orada kalmam.
O yüzden yapmak istemiyordun.
Evet.
Ama neticede orada kalıyorsun. Kendi yattığın yeri falan derleyip toparlıyor muydun?
Onları yapıyordum.
Ha.
Yaptığımda da tekrar üstünden kendisi yapıyordu. Beğenmiyordu. Ha, ben onun yaptıklarını beğenmiyordum. O benimkileri beğenmiyordu. Ben de onunkileri beğenmiyordum.
Ha böyle bir gelin kaynana çatışması yaşandı yani.
Aynen.
Sessiz bir çatışma da oldu.
Aynen.
Mikrofonsuz konuşmayın bir dakika. Yani zaten ev dediğin küçücük bir şey. Yani neyi yapıyorsunuz da beğenmiyorsunuz birbirinizin yaptığını, onu da anlamadım.
O beğenmiyordu.
Öğretir insan.
Yo ben biliyorum zaten, öğretmesine gerek yok ki. Yaptığım yeri tekrar siliyordu, tekrar süpürüyordu.
Bayağı bir inatlaşma yaşanmış. Efendim Safiye.
Havvanur, sana sormak istiyorum. Buraya geldiğinden babanın haberi var mı?
Var.
Baban yarın telefon açacak ya da büyük muhtemelen buraya gelip gel Havvanur götürelim, bana haber vermeden sana gel dedim.
O yüzden gitmemiş bu.
Niye gelmedin?
İşte o yüzden babasının çağırdığında babasının yanına gitmemiş.
Tamam. Yine babası yarın arayacak. Niye gittin diyecek.
Yine gitmez. Babasının yanına gitmez.
Mecbur kalacak büyük ihtimalle. Çünkü Esef Bey onlar ev kurmaz, ev yapmaz, görmeden inanmıyorum.
Ama babası
Bunu Esef Bey defalarca dile getirdi.
dedi.
Kızım yapma etme. Anahtarı görmeden, evin içine bu kızı yerleştirmeden inanmıyorum dedi. Hatta Murat'a güvenmedin adam yüzlerce kez ifade etti burada.
Ama ne yapsın? O da kocasıyla çocuğunu aldı gitti. Kız ne yapsın? Evde tutulmadığını görünce gitti kayınvalidesinin yanında kaldı. Ama olmadı evdeki hesap.
Şimdi babası şimdi yine teklif edecek. Gel kızım yanıma diyecek.
Onlar da konuşuyorlar yayında, merak etmeyin. Biz onların kızını besliyoruz. Kendisi besleyemedi de biz besliyoruz diyorlar. O kadar zenginmiş de niye kızını damadını beslemezmiş diyor. Annesi.
Ha, o zaman Kemal Bey ve Nuriye Hanım'ın bu şekilde davranma sebebi Esef Bey'in sana ve Murat'a sahip çıkmasını istemeleri.
Aynen.
Ha.
O onu istiyordu. Evi onlar tutsun istiyordu.
Esef Bey tutsun evi istiyorlar.
Aynen.
Ayşe
Havvanur, Murat nerede ne yapıyor şimdi?
çocuğa bakıyordur herhalde.
Aynen çocuğa bakıyor.
Ne düşünüyorsunuz durumunuz hakkında? Bir planınız var mı?
Şu anlık yok.
Hiçbir planları yok.
Ay yazık ya.
Yani bu yaşta bunları anlatması beni gerçekten çok üzdü ya. Çok genç, genç bir kadınsın. Aşık olduğun adamla evlendin. Düşündüğün hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey istediğin gibi yapılmadı. Büyük kocaman bir hayal kırıklığı. Karşısında anneni babanı karşına almakla kalmadın. Bütün aile birbirinize girdiniz. Herkes birbiriyle arası kötü.
Aynen.
Bir tane birey yetiştiriyorsun. Çocuğun evi yok, kendine ait bir yeri yok. Anlamadım ki ben. Nasıl olacak? Sen tıpış tıpış babanın evine gideceksin.
Nasip.
Sonunda öyle olacak. Bunu ben Esef Bey'e de söyledim. O zaman da söyledim. Çocuğunu bıraksın gelsin dedi. Sen de çocuğunu bırakmazsın haklı olarak.
Bırakmam.
Ben de bırakmam. Senin yerinde olsam. Ama bu süreçte Murat'ın Havvanur'un yanından ayrılmaması seni üzdü mü oraya gittiğinizde?
Hayır.
Üzmedi. Burada biraz kızıyordun ya buradayken. Burada mı yapıyor yoksa o böyle seni üzüyor?
Burada yapıyordu. Karaman'da hiçbir şey yapmadı.
Sen o yüzden hep Karaman'dan başka bir yerde oturmam diyordun değil mi?
Aynen. Bir şu an hattı yok ya. 6 aydır falan hattı yok. Kullanmıyor. Burada kırdım tamam. Ondan sonra hiç almadı. Benim hattımı ortak kullanıyoruz.
Alyanslar gene yok.
Yok sattı dedim ya.
Onda var mı alyans?
Yok.
Reklamlardan sonra buradayız.